Dünyayı Labubu çılgınlığı sardı. Hatta ülkemizde de çocuklar etüt ve okullarda arkadaşlarından görüp ailelerinden Labubu almasını istiyor. Bu çirkin dişlek oyuncak nasıl oldu da elli milyar dolarlık bir çılgınlığa dönüştü? Adı Labubu. Sivri kulaklı, sinirli bakışlı minik bir canavar. İlgi öyle büyük ki bu oyuncak yaratıcısı Pop Mart'ı yaklaşık elli milyar dolarlık bir şirkete dönüştürmüş durumda. Ki bu Barbie ve Transformers'ın üreticilerinin toplamından çok daha fazla. Kutuyu açmadan içindeki figürü bilmiyorsun. Sürpriz figürler sınırlı sayıda. O yüzden herkes tekrar tekrar alıyor. TikTok'ta ise Labubu etiketi iki milyonu geçti. Sokakta, çantalarda, plajda, hatta cenazede bile var. Dua Lipa, Kardashianlar bile bu Labubu'nun hayranı. Ve evet, Alman filozof Karl Marx'ın mezarına bile Labubu bırakıldı. Labubu Çin'in kültürel gücünün en tatlı ama en dişli hali ve gerçekten bu çirkin oyuncak dünyaya diş geçirmiş gibi görünüyor. Peki senin etrafında Labubu çılgını birileri var mı? Videoyu paylaşmayı, ilginç içerikler ve gündemdeki haberler için Kanal T'yi takip etmeyi unutma.